Merhaba değerli dostlar. Ziraat Türkiye Kupası müsabakaları devam ediyor. Bu arada bugüne kadar Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanan takımları bilmeyenler için bir hatırlatmakta yarar gördüm. Dolayısıyla bugüne kadar Ziraat Türkiye Kupası'nı kimler kazanmış birlikte paylaşalım. Galatasaray 18 kez, Beşiktaş 11 kez, Trabzonspor 9 kez, Fenerbahçe 7 kez kazanmış. Bunun dışında Altay, Ankaragücü, Gençler Birliği, Göztepe ve Kocaeli Spor ikişer kez kazanmış. Bursaspor, Eskişehirspor, Akhisarspor, Kayserispor, Konyaspor, Sakaryaspor ve Sivasspor birer kez kazanmışlar. Başakşehir 3 kez final oynamış, kaybetmiş. Antalyaspor 2 kez oynamış, kaybetmiş. Bunun dışında Boluspor, Adana Demirspor, Alanyaspor, Kayseri Erciyes, Mersin İdman Yurdu, Samsunspor'da birer kez finale kaybetmiş ve katılmışlar ve kaybetmişler. Değerli dostlar, dört büyükler içerisinde ise en çok final oynayan takımlardan bir tanesi Fenerbahçe hemen hemen. Ama Fenerbahçe 11 kez finalde kaybetmiş, onu söyleyelim. Önemlidir bu bilgi. <clears throat> Bunu da dip bilgi olarak, dipnot olarak sizlerle paylaşmak isterim. Değerli dostlar, lütfen bizi izlemeye devam edin. Abonelerimizi olalım, beğenilerimizi yapmayı ihmal etmeyelim. Ama videolarımızı da mümkünse paylaşalım. Esen kalın efendim.